Bence biraz attı. Benim görüşüme göre kaldıracaklarından korktuğu için şey öyle dedi ama Sayın Kılıçdaroğlu ne bileyim. Ondan ben görüşüme göre ondan daha iyi şey yani o partinin başına şey gelse. Sayın Yalova Milletvekili, eski milletvekili Muharrem İnce gelse daha iyi. Daha Atatürk, daha şey sol görüşlü, daha şey bakışlı ne bileyim. Benim görüşüme göre o partiye Sayın Muharrem İnce yakışıyor partinin genel başkanlığına.
Onun için de hiçbir şey söylemek istemiyorum. Çünkü siyaset denilen şey her an herkes her şey için değişebilir. Onun için siyaseti sevmiyorum.
Yani ne bileyim ben, dokunulmazlığını kaldırırsa ne olur, kaldırılmazsa ne olur. Hak eden cezasını bulur. Her zamanki gibi. Yeter ki adımını doğru at.
Yani tek Kılıçdaroğlu için değil ki tüm dokunulmazlığı olan insanlar için geçerli olması lazım. Çünkü yani kürsü dokunulmazlığı olsun. İnsanlar yani oradaki istediği seçmenin şeylerini konuşabilsin. Ama diğer şeyleri de tüm hepsi yani eşit şekilde eğer olacaksa, adaletli şekilde olacaksa tüm hepsinin kalkmasını ben de isterim. Tek Kılıçdaroğlu'nun değil yani.
Valla Kılıçdaroğlu bence çok boş konuşuyor ya. Hani böyle ekonominin kötü olduğu bir ülkede, yani bu kadar yolsuzlukların gün yüzüne çıktığı bir ülkede eğer ana muhalefet partisi eğer oy alamıyorsa bence Kılıçdaroğlu'nu çok dinlememek lazım.
Doğru söyledi. Bir insan, mafya lideri insanın bir ana muhalefet başkanına hakaret edemez. Demek ki burada bir yasada bir boşluk var, bir sıkıntı var demektir bu ülkede. Ülkenin gerçeği bunlar yani. Yani hiçbir zaman hiçbir insan, hiçbir kuvvet, hiçbir insan başka özgür alana giremez. Girdiği zaman ne olur? O zaman ne olur burası? Muz Cumhuriyeti olur. Bu kadar basit.